Muğla'nın Milas ilçesindeki bir balık yemi fabrikasında çıkan yangın kontrol altına alındı. Akyol Mahallesi'ndeki balık yemi fabrikasında çıkan yangın nedeniyle bölgeye Muğla ve ilçelerinden çok sayıda itfaiye ekibi gitti. Söndürme çalışmalarına destek veren bir kişi dumandan etkilendi. Bu kişiye bölgede sağlık ekibince müdahale edildi. Söndürme çalışmalarına bazı işletmelere ait beton mikserleri, iş makinesiyle su tankerleri de destek verdi. Ekipler yangını yaklaşık üç saatte kontrol altına aldı.
Teknik ekip arkasından bir inceleme yapacaktır ama ilk etapta e, işletme sahipleri tarafından söylenilen elektrik kontağı netleşmiş bir durum yok. Yangın kontrol altına alındı.